Hadi bakalım. Ben kimim? Hasan Hüseyin Anıcı. Neyim ben? İnsan mıyım? Yani üç boyutlu bir varlık mıyım ben? Değilim ben. Hasan Hüseyin Anıcı. Harun Efe'nin alter egosuyum ben. Ben bir alternatif egoyum. Sanalım ben, düşüncede varım. Normal hayatta yoğum ben. Anıcıyım ben. Anıları toplarım, sana anlatırım. Benim hayattaki işim bu. Tamam. Harun Efe kim? Gördüm. Harun Özakıncı. Bodrumlu mu değil, Ankaralı. Ben Bodrumluyum. Bu ikisi nasıl buluştu, nasıl birleşti de konumuz Zeki Müren'in kitabı çıktı. Tamam. Bunların hepsini sene çok değişik, çok farklı, içinden zeka fışkırıyor şekilde anlatmaya çalışacağım. Tamam. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bodrum'dayız. Bodrum'un neresinde? Bardakçı koyundayız. Limandan kayıkla çık, sağdan ilk koy da denmez, girinti, orası askeriye, onu geç, sağdan hemen ikinci koyun adı Bardakçı. Sene bin dokuz yüz yetmiş yediler. Bodrum'da arazileri satmaya başladı mı? Rahat ol, daha başlamadık. Daha satacağız, on sene var, onları anlatacağım. Ufaktan hareketler başlayacak ama Bodrum'da. Bardakçı'nın eski adı ne? Salmakis. Tamam. Ne oldu orada? Hermafrodit'in doğduğu yer. Bilmek durursan Google'a gir bak. İki cinsiyet bir vücutta yaşası. Hermes var, Afrodit var. Yunan mitolojisinde durulan hikayelerin hepsi bizim. Onların birleştiği yer Salmakis koyu. Salmakis'teki su birikintisinin olduğu yer var ya. Heh, onun hikayesini anlatıyorum şimdi sana. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Harun Efe'nin babası Erdoğan Efe Bardakçı'da kuş uçmaz, kervan geçmez yerde bir tane otel kiraladı. Gördün mü oteli? Bak. Bir daha bak. Okla gösterilen yer.
Bu oteli kiraladı. Harun Efendi on üç on dört yaşında. Ankara'dan geleli daha yeni. Tamam. Ne yapıp Harun Efendi? Balıklama atlet duru, balıklama. Gördün mü bak kadın nasıl bakmış Harun Efe'ne? Bodrumlu olacaksan önce balıklama atlayacaksın. Yürü gari İbrahim'de yaptık ya. Harun Efe ufaktan Bodrum'da babasının otelinde işele bir şeyler yaparken algısı açık adamın etrafa ora bura bakmaya başladı. Bardakçıya o tarihte ya yürüyerek gideceksin, araba yolu yok ya da birlik motorları var. Günlük gezi gibi Bardakçı'ya getiriyorlar insanları. İnsanlar orada denize giriyorlar. Bir tek şey var Bardakçı'nın o tarihte. Neyi? Çeşmesi. Bodrum'un suyu çok kabadır. Sağlıklıdır ama içilmez. Ağır olur. Bardakçı'daki su çok lezizdir. Çok lezzetlidir. Sakalar var. Saka amcalar. Tamam. Onlar geliyorlar. Efendime söyleyeyim sana. Bardakçı'dan suyu tenekelerle taşıt dururlar. Bodrum'a götürüp dururlar. Bodrum'un insanlar içip dururlar. Ama Bardakçı'da o çeşmeden başka su yok. Bak sene bir daha durum. Harun Efe'nin babası Erdoğan Efe bir tane otel kiraladı. Otelin binası her şey var. Su yok, su. Yıkanmaya da su yok, içmeye de su yok. Ne yapacak Erdoğan Efe? Harun Efe'ye bir tane kayık aldı. Tamam. Detaylarını Zeki Müren'in kitabı iki yüz yirmi sekizinci sayfada anlatıp durur Harun Efe. Tamam. Oradan okursun. Hızlı geçiyorum. O suları almak için Harun Efe devamlı Bardakçı Çeşme'ye gidiyordu. Saka amcalar da orada. E Bodrum'dan kalıp duruyor. Bodrum'da da ev var. Bardakçı'ya gelecek Harun Efe ne yapıyor? Birlik motorunda hep Bodrumlu kaptanlar, denizciler. Harun Efe'nin kafasında Bodrum ağzı, Bodrum kültürü, Bodrum değerleri, Bodrum dokusu ufaktan oluş, oluşmaya başladı. Tamam bak bu araya çok dikkat et. Harun Efe Çeşme'ye su, otel için su taşımaya gittiğinde oradaki saka amcalarla onların konuşmalarını taklit etmeye başladı. O öyle ediyor, bu böyle ediyor. Edit duru, edit duru, gedit duru, gidit duru, vurgula, tonlama. Harun Efe'nin kafasına oluştu. Harun Efe de çeşmeden devamlı su çekip duruyor yalnız başına. Sıkılıp duruyor. Bak ne durum sana, kimse yok. Saka amcalar var, cırcır böcekleri var, su arıları var, su arıları. Kocaman baş parmağım kadar böyle mor.
Şey, sokmaz ama suya gelirler. Akrepler var, yılanlar var, Ağustos böcekleri var. Harun Efe anlatacağım şimdi, eliyle çok güzel yakalardı. Car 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 öttürürdü. Sıkılıp duru adam, yirmi tane çocuk, yirmi tane yirmi beş tane tenekeye su dolduracak bidona. Konuşurken, tulum böyle konuşurken kendi kendine Bodrum ağzı taklitler yapmaya başladı mı sene? Ben orada Harun Efe'nin bedeniyle buluştum. Şimdi bunu cebine koy. Tamam. Bir önceki hikayene Hermes'le Afrodit birleşti, vücut oldular. Tamam. Onlar da bir vücut oldular. O da Bardakçı'da oluştu mu sene? Bunu da unutma. Etti iki. Aradan azıcık zaman geçmeye başladı. Harun Efe tamam. Bardakçı'da babasının otelinde Pinotex. O zaman Pinotex boya vardı. Vernik içinde zehir var. Ağaçlara sürersin. E, söyle bana ismini. Tahta kurusu işe gitmez. Ağaçlara zarar vermez. O zaman para pulu yok. Dikkat et bak, hatırla, o tarihte hep kütükler vardı. Üzerlerine minder konulur. Erdoğan Efe de Harun Efe'ye vermiş Pinotex'i. Harun Efe de Pinotex fırıttır o kütüklere. Bak kimse yok koyda. Hiç unutmam, ben oradayım çünkü. Artık oluşmuşum Harun Efe'nin kafasında. Uzaktan bir tane gayık gelmeye başladı. Ama ne olacak, Saka amcaların gayıkları piyade. Yani sene ne diyeyim, ahşap tekne. Halikarnas balıkçısının gayığı var ya, onun gibi. Bir tane surat gayığı geldi. Ana. Ulan ben bir baktım. Ulan tanıt durursun, nasıl tanımazsın Zeki Müren bu. Tamam. Zeki Müren böyle geldi geldi gayığıyla, ulaştırma Mithat vardı yanında. Geldi Harun Efe'ne dedi ki gel bakayım Bora oğlum, Çakır oğlum, ne kadar güzel bir yer. Kim buranın dedi sahibisi dedi. Harun Efendi tabii heyecanlandı çocuk tabii. E ben de beynin içinde ben de görüp dururum, olayın şahidiyim yani. Dedi bu benim dedi o oteli dedi Bora dedi. Çağır bakayım yavrum dedi bu beni dedi. Ama öyle kolay mı Erdoğan Efe'yi çağırmak? Erdoğan Efe de yukarıda Taraça'da. Bak. Coca-Cola buzdolabının içinde Pepsi Cola'yı yakalattırmış. İçine koymuş. Bak. Sen de bunu cebine koy. Bu da üçüncü iki hikaye. Buzdolabı var. Coca-Cola ile Pepsi Cola aynı dolapta. Bu da üçüncü hikaye lazım olacak. Tut bunu da. İzmir'den işele gelmiş. Coca-Cola'nın temsilcileri Erdoğan Efe diyorlar ki bu buzdolabının içine Pepsi Cola koyamaz. Hala var mı şöyle hikayeler? Böyle delirmişler la bunlar. Ya Erdoğan Efe öyle laf söyler mi? Adam ters zaten. <laughs> Böyle dedi. Ben dedi arada da benim elim dedi büyüğü koyuyorum dedi. Çok içeride yetmişli. Sana dedi onu da sorayım mı dedi. Ya da sen dedi bana dedi bir tane dedi liste gönder dedi. Efendim söyleyeyim sana. Ne yapacağım ne edeceğim sabahtan akşama kadar onları söyle, ben ona göre dedi hareket ederim. Erdoğan Efe ukala adam, öyle konuşulmaz ona. Kavga edip duru. Ule hadi gel dedi ki ona Zeki Müren geldi aşağıda seni sorup duru. Harun Efe böyle bir cesaret buldu. Ee, baba dedi e, aşağı, Zeki Müren dedi aşağıda dedi sizi beklet duru dedi.
Böyle siz sen desene be Erdoğan Efe'ye. Hangi askerden, hangi taburdan arkadaşız der. Dil bu kadar adam, sert adam. O tarihte Bodrum'a yerleşenler var ya, hep öyle sert adamlardı. Hepsi Erdoğan Efe de öyle. İkinci karıyı alırlar gelirler, aceleleri var. Onlar böyle biraz yaşantıyı severlerdi ama sorsan sanki tayin oldular oraya. Devlet Malzeme Ofisi'nin müdürü hepsi. Böyle gerginler hepsi. Öyle gergin bir hali var Erdoğan Efe'nin. Duymadı Harun Efe'yi. Gene o İzmir'den gelen gogo golacı gagalıyor adamı. Ondan sonra Harun Efe baktı aşağıda Zeki Müren var falan. Bakıp duruyor ama heyecanlandı. Ya dedi baba dedi aşağıda dedi Zeki Müren geldi seni sorutur. Sizi dedi sorutur dedi. Erdoğan Efe hiç unutmam böyle bir ikileyince Harun Efe böyle bir durdu. Böyle bir gitti Zeki Müren'in oraya doğru. Şimdi Zeki Müren'le Harun Efe'nin babası orada dursun. Başka Bordo, Bardakçı'da ne var onu anlatmam lazım konuyla alakalı. Bardakçı'da o tarihte ne var? Apple Disco var. Tamam. Ankara'dan Atilla Kaptan gelmiş. Tayfası ODTÜ'lü çocuklar. Abilerim benim. Çok severdim onları ben. Ee, Harun Efe'nin babasının oteline telefon açmaya gelirlerdi. Nerede telefon var? Ha, yazdırırsın yirmi dört saat var. Şahane abiler de. Hepsine selam olsun. Apple Disco'da Ankara. Ankara dedirtirim ben sana bak. Unutma şeyi, sincap metaforunu. Bodrum turizminin gelişmesinde çok önemli insanlar o Ankaralı rockçılar. Çok çok iyi anlattılar. İyi fotoğraflar çektiler. Orada da kimler var? Ben sana ne diyeyim? Hindiki bir sürü ünlüler orada ya garsonluk yapıp dururlar, ya D J'lik yapıp dururlar, ya da belki böyle üç beş kuruş para bulurlarsa gelip kalıp dururlar. Masargil. Tamam bak. Bak fotoğrafa. Gördün mü? Bak. Bak orada kim var? Fuat abi var. Masargil var. Ayhan abi var. Ayhan Sicimoğlu. Tamam. O zamanlar onlar ipucu beşli, ipucu beşlisiydi. Kendi şarkıları vardı. Oraya gelirlerdi. Masa Alanson orada bak. Bodrum Bodrum şarkısının yazıldı, yazılıp da insanlara okunduğunu ben gözümle gördüm. Bak nelere şahidim. Nereden benim adım? Nereden oluştu ben? Hasan Hüseyin Anıcı. Hasan Efe. Hasan Hüseyin Efe. Hepsini söyleyemedim gene. Hasan Hüseyin Efe. Bak anıları gördün mü? Masargil'de Bodrum Bodrum şarkısını söylettiriyor. Arkadaşları var. Şahane bir ortam var. Bardakçı'da da başka hiçbir şey yok. Bardakçı'daki bütün bakiye bu. Bardakçı'da olanlar bu. Bir de işe hiç unutmam. O an çalan müziği. Erdoğan Efe İspanyol müziklerini çok severdi. Luis Alberto El Perana var. Lu, e, şey ne o? Los Paraguayas grubu var ya. Onların porom pom pom, perom perom pom perom perom, porom porom pom perom perom, porom porom pom pom. Onu ben ezbere bilirim. Sonra söyleyeyim size. O çalıttırı ray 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 diye çok hoş güzel bir, bir tane şarkıydı o. Ondan sonracıma Erdoğan Efe, tekrardan Zeki Müren'in olduğu yere dönmemiz lazım. Erdoğan Efe gitti Taraça'dan baktı aşağı. Zeki Müren Erdoğan Efe'yi gördü. Böyle böyle baktılar birbirlerine. Zeki, Zeki Müren dedi ki Erdoğan abi siz burada ne yapıyorsunuz? Erdoğan Efe de dedi ki Zekicim sen dedi Bodrum'a gelip gidip durursun, duyup durun da sen burada ne yapıp durursun, bilip durun. Burası dedi benim otel. Ankara'dan tanıt durulamış. Erdoğan Bey Ankara'da bankacılık bankacılık yaptı. Gece hayatı biliyor. Eski kulağı kesik. Yaşantı adamı tabi. Orada burada tanışıp durulamış. Çok sevip durdu Zeki Müren. Daha Ankara'dan Erdoğan Efe'yi. Erdoğan abi dedi burası senin mi? Gelip oturdu oraya. Ben dedi bu dedi burada dedi denize gireceğim dedi. Oturuş oturuş al seni Zeki Müren koyu.
Yedi kere batmış çıkmışsın, ne yorgunluk. Daracık kireç duvarlı sokakların gene sana çıkıyor. Kim dikti o çiçekleri, şef boyları, ne solgunluk. Kalenin şavkından gari güneş geri duruyor. Herkes gelir yanlış yaşar yaşantıyı. Gelen aklını bırakır, gelmeyen ölür. Ne olup durur de bakayım bu söylemeleri kim bilir doğru. Kendine geliver, arakla kendini gane ne olup durur. Ben kayboldum sen de, sen ne kaybolması.
Hindi dönelim başa. Bak aklında ne kaldı senin bu hikayelerden? Aklında ne kaldıysa o kültürdür. Tamam. Her şey çıkar. Kalan dortuya, birikintiye kültür denir. Tamam. Şimdi gelelim konuya. Turizm ve Kültür Bakanlığı. Al bak dördüncü gördün mü? Birleşmişler. Ben sana dedim. Zeka fışkıracak dedim. Bak fışkırıp dur hakkımı ver. Turizm ve Kültür Bakanlığı. Ama kontrol edilmeyen turizm kültürü yok eder. Gördün mü Bardakçı'nın indiki halini? Bak Efe'cim, Zeki Müren Bodrum'a çok şey kattı. Bodrum'un değerlerine çok şey kattı. Hiç unutma, unutulmaması gereken bir şey var. Çok konser verdi. Bütün gelirini Gale'nin müzesinin gelişmesi için harcadı. Zeki Müren sayesinde Bodrum Festival nedir?
E, kap-, e, kabotaj bayramları bir Temmuz'da. Oralarda çok renkli basına e, konu oldu. Haliyle Bodrum'un popülaritesi çok yükseldi. Sene ben ne anlattım? Daha önceden hippiler gelip durulardı. Ev turizmi vardı. Hala ev turizmi vardı. Zeki Müren sayesinde Bodrum çok yukarıya çıktı. Zeki Müren Bodrum'un bir kültürüdür. Tamam. Bora kadar çok güzel. Ama bak ne var hindi elinde? Zeki Müren Allah rahmet eylesin öldü gitti. Saka amcala öldü gitti. Ağustos böcekleri yok inşaatlardan. Cırcır böceğini nereden bulacağım da ben yakalayacağım hindi. Efendim söyleyeyim size. Erdoğan Efendi rahmetli oldu. Harun Bey'in babası. Ne var elinde? Bir tek Bodrum Bodrum şarkısı kaldı. Mazhargil'in. Beğenirsin beğenmezsin. Ama ne anlatmaya çalışıyorum sana? Kültür, turizm aynı bedende ama hiçbir işe yaramet durum. Tamam. Turizm Bakanlığı ayrı olacak. Kültür ve sanat apayrı bir bakanlık da olmaz. Yapı olacak. Bodrum'un neden Hindi Zeki Müren Müzesi var da Saka amcalarımın şeyi yok, işesi, müzesi yok. Anlat. Mazhar'ın şarkısı hala durup duru. Ben de Bodrum kültürüyüm bak. Bodrum'dan bir tortuyum çıktım kendi başıma Hasan Hüseyin diye burada mücadele ediyorum. Bodrum'da bir sürü insan var. Sen de azıcık el ve Bodrum'un değerlerine katkıda bulunup durula. Zeki Müren kalbimiz tamam, sanat güneşimiz sevip dururuz. Ama Zeki Müren bir kültürün üzerine geldi oturdu. O kültür ona çok sahip çıktı. Zeki Müren de ona sahip çıktı. Son söz. Turizm kültürün yarattıklarını keşfede, onları suna. Tamam bak Bora çok dikkat et. Kültür turizmin çırağı olmaz. Tamam mı? Olmaz böyle bir şey. Kültür yaratacak, kendiliğinden tortula oluşacak, hayatla o kadar mücadele verecek, turizme çıraklık yapacak. Olmaz bu. Turizm apayrı iki yapı. Turizmi ayıracaksın kültürden. Tamam mı? İkisi apayrı olgu. Biri kendiliğinden kendi kendine damlaya damlaya oluşacak. Onu turizmin içindeki, bakanlığın içindeki adamlar, onu akıllı adamlar keşfedecekler, ortaya çıkaracaklar, sunacaklar. Öbür türlü turizmden para kazanalım diye kültür garibim affedersin arabanın arkasına bağlamış eşek gibi dili dışarıda biz koşturutturuz. Bu kitap Bodrum Belediyesi tarafından çıkartıldı. Bedava, para mara vermeyeceğim, merak etme. Her yerde dağıtılıp durur, satılıp şey, bedavaya var. Git onları bul, oku. iki yüz yirmi sekizinci sayfada da Harun Efe'nin anlattığı bu anlattıklarının daha geniş çaplısı var. Sen de Bodrum'un değerlerine ve kültürüne sahip çıkma artık çok basit. İnternetin başında ya abone olacaksın ya paylaşacaksın. Budur senin de yapacağın, tamam mı? Unutma. Bodrum'un çok renkli isimleri var. O renkli isimlerin altında siyah beyaz gibi gözükse çok daha değerli insanları var. Onları da öğrenmeye çalış. Anlatanları da dinle, paylaş. Abone işesine o yüzden kalk.